Merhaba, bugün günlerden Deco Center. Sizlere Deco Center ürünlerini balkonunuzda, bahçenizde, verandanızda nasıl kombinleyeceğinizi göstereceğim. Koleksiyonumuz Tropical Garden koleksiyonuna ait olup limonlardan esinlenilmiş limon desenli masa örtümüz ve yastıkları. Balkonumuzda kombinlemek istiyorsak ve bir konsept yapmak istiyorsak öncelikle masa örtüsü ve yastıklarla başlıyorum. Bu masa örtümüz %100 polyester, 1.50'ye 2.60 ebatta olup yıkaması ve ütülemesi sizin için çok kolaylık sağlayacaktır. Bu ürünü kullanırken pano yastığı ile kombinliyorum. Bu da aynı şekilde dijital baskı olup polyester baskılı. Üzerinde hafif efekti olduğundan güzel bir strüktürle zenginleştirilmiş bir yastık. Bu yastığımla kombinliyorum. Minderi olarak da bej renkli 42-42 ip, kendilerinden ip bağlamalı olan bu minderimle de masamı tamamlıyorum. Masamın içindeki bej rengiyle minderim çok güzel şekilde uyuyor. Aynı şekilde varandanızda olan bir koltukta yeşilli ve sarılı kombinasyonlarla çok rahatlıkla kombinasyonu yapabilirsiniz. Bu ürünlerimiz de viskon keten fırfırlı olup natürel pamuk içerikte. Aynı şekilde bu da sarı baskılı olup 45'e 45, kenarları viskon ketenli, baskılı, arkası beyaz yastığımla da bütün kombinasyonumu yapıyorum. Yerleştirdikten sonra isterseniz koltuğunuzda bu limon desenini de kullanaraktan setup'ınızı tamamlayabilirsiniz. Ben bunu şu an sandalyeme aldım ve sunumuma başlıyorum. Ahşap suplamı kullanıyorum. Çatal bıçaklarımı yerleştiriyorum. Ve tabii mutlaka limon olduğu için ve limon da çok dekoratif bir meyve olduğundan bir çanağın içinde veya sunum yaparken bu sefer ben peçetemle beraber yaptığım sunumda bile kullandım. Peçetemi kombinlemek istediğim peçete beyaz, kenarları yeşil pikolu, aynı şekilde masa örtümün renginin içinde olan %100 keten peçetemle de birbiriyle kombinledim. Bu dörtlü set geldiğinden çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu katlayıp Dondurma kabımın içine koydum. Limonu da bir yeşillikle sararaktan içine koydum ve böyle bir sunum hazırladım sizlere. Yeşil masamda olan yeşilden esinlenerek bir bardakla da tamamladım. İsterseniz ikili set halinde gelen 35'e 50 Amerikan servisleriyle de bu ürünü kullanabilirsiniz veya ayrı bir zamanda bu ürünlerle çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ürünler Amerikan servisler özel bir kaplaması olduğundan leke tutmama özelliği de kullanabileceğiniz bir ürün. İsterseniz bunu da katlayıp düz bir masa örtüsüyle de olabilir bu. Bu şekilde olur ama şu anki kombinasyonumda kullanmıyorum. Kombinasyonumuz hazır. Balkonunuzu aynı bu şekilde dekore edebilirsiniz. Ürünlerimizi Deco Center web sitesinden ve Trendyol'dan alabilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.